Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar test sekiz çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda demiş ki bize A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu için f bire bir ise A eşittir B'dir demiş. Bakın f sabit ise S B eşittir bir. F örten ise demiş F A kesişim B eşittir B. İfadelerinden hangileri daima doğrudur? Daima dediği için arkadaşlar kesinlik aramam lazım. Kesinlik olması gerekiyor. Şimdi burada bakın kesinlik olduğu için, yani kesinlik istediği için bizden olmadığı durumları söylesek yeterli bence. Birinciye baktığımızda demiş ki bize A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon birebir ise A eşittir B demiş. Hemen ters örneğini veriyorum bakın arkadaşlar. Mesela A kümesi bire iki oluşsun. bire bir olması için farklı elemanlarla eşleşmeli. A, B olsun bakın. biri A'ya götürdüm, ikiyi B'ye götürdüm. Farklı elemanlarla eşleşti bakın. Burada baktığımızda A B'ye eşit oldu mu? Olmadı. A eşit değildir B geldi bakın. Birinci öncül kesinlik yok arkadaşlar. Olamaz diyeceğim. Daha sonra ikiye baktığımızda ikinci öncül demiş ki bize sabit fonksiyon ise değer kümesinin eleman sayısı birdir. Şimdi baktığımızda şöyle bakalım. Yine A kümesine ben bir iki dedim. Sabit fonksiyon olduğu için tek bir değere gidecektir. Şöyle A, B, C olsun. bir A'ya gitti, iki de A'ya gitti bakın arkadaşlar. Burada baktığımızda bir elemanlı mı S B? Hayır. S B eşittir üç elemanlı oldu mesela. Bize bir elemanlı olmasını istiyordu. Burada da kesinlik yok bakın arkadaşlar. Daha sonra baktığımızda F örten ise F A kesişim B kümesi B'ye eşittir demiş. Şimdi örten olduğu için arkadaşlar nedir mantık? B kümesinde, yani değer kümesinde boş eleman kalmayacak. Mesela üçüncü öncülde nasıl gösterebiliriz? Şöyle baktığımızda A olsun, bir ile iki olsun A kümesine. B kümesine baktığımızda A ile B olsun. biri A ile iki ile B ile eşleştirelim bakın. Burada görüntü kümesi, yani F A kümesi A B oldu. Aynı şekilde B kümesi de A B. Bunları kesiştirirsem ne olur aynı şekilde? Herhangi bir kümeye eşit olur. F A'ya veya B'ye eşit olabilir. Bize B'ye eşit olmuş demiş bakın. Daima doğrudur. Kesinlik vardır. Yalnız üç doğru cevap olmuş oldu. Geldim ikinci soruya arkadaşlar. Tanımlı olduğu aralıklarda f ve g fonksiyonları için f bileşke gx'in g bileşke fx'e eşit olduğunu söylemiş bize. Buradan bakın bileşke fo-, ö-, fonksiyonun özelliğini kullansak f parantezinde gx eşittir g parantezinde fx'tir. Burada baktığımızda olduğuna göre demiş f eşittir g olabilir. Mesela gx yerine x, fx yerine x yazarsak ne olacaktır?
Fx eşittir gx oldu. Bakın f ve g fonksiyonları eşit olmuş oldu. G birim fonksiyonudur olabilir demiş. Şimdi fx eşittir gx demiştik. Bakın fx ve gx gördüğüm yerlere x yazarsak eşitlik sağlanıyor mu? Sağlanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde birim fonksiyon olabilir diyeceğim. Daha sonra f fonksiyonu grafiği, g fonksiyonu grafiğinin y eşittir x doğrusuna göre simetri olabilir. Burada y eşittir x doğrusuna göre simetrinin olması için f'in tersinde x, gx'e eşit olmalı arkadaşlar. Burada baktığımızda yine aynı mantığı kullan. Fx eşittir gx'i kullanırsan ne olacaktır? F bileşke gx eşittir g bileşke fx. Şimdi tersleriyle işleme soktuğumda bak ne olacaktır? Bize birim fonksiyonu verecektir. Tersi birbirine eşit olduğu için x'i verir. Üçüncü öncülde ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Buradan cevabımız A şıkkı olarak bulundu. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar fx ve gx fonksiyonlarını vermiş bize. G bölü fx fonksiyonu tanım kümesi reel sayılar fark bir ile iki demiş bakın. Yani burada bir ve iki burada aslında tanımsız yapan noktalar. Tanımsız yapan noktalar. Şimdi tanımsız yapan da bakın bir gx'teki payda kısmına bakmam lazım. Onun için bir, iki herhangi birini yazabilirim. Mesela c yerine bir yazsak ne olacaktır buradan? X eksi biri sıfıra eşittir. X eşittir bir değeri gelir bakın. C eşittir bir olarak belirledik. Daha sonra baktığımızda g bölü fx'i düşünürsen g bölü fx'te payda bu sefer ne oldu bakın? X eksi a olacak yani fx'ten gelen değer olarak. Burada yapan tanımsız yapan ikiyi a yerine yazdığında ne olur? X eksi a, x eksi iki sıfıra eşitti. X eşittir iki gelir ve tanımsız yapan değeri bulmuş olursun bak. Buradan da a eşittir iki olmuş olur. Şimdi b'yi bulmak için ne yapmam lazım? F bir eşittir g ikiyi kullanmam lazım. Burada fx ne olmuş oldu? A yerine iki yazmıştık. X eksi iki. Gx ne olmuştu bakın? B bölü x eksi bir. Şimdi baktığımızda f bir eşittir g iki demişti. f biri bulmak için x yerine bir yazarsam buradan ne gelir? f bir eşittir eksi bir gelir bakın. Daha sonra g ikiyi düşünürsem x yerine iki yazıyorum gx fonksiyonunda. B gelir bakın. iki bölü bir zaten payda bir oldu. B gelir. Buradan B eşittir eksi bir olur bakın. B'yi de eksi bir olarak bulduk. Çarpımını sormuştu bize. A çarpı B çarpı C ne olacaktır? iki çarpı bir çarpı eksi birden eksi iki olarak bulunmuş olur cevap. Geldim dördüncü soruya. Reel sayılar fark sıfır kümesinde tanımlı f fonksiyonu için bize vermiş ki f bir bölü x artı bir bölü x çarpı f eksi x'in x oldu. Eşitliği sağlandığına göre f eksi iki kaçtır demiş. Şimdi burada baktığımızda parantez içlerini düşünmem gerekiyor bu tarz sorularda. Parantez içlerini eksi iki yapabilecek şekilde iki farklı değer vermem lazım. Daha sonra sanki iki bilinmeyen denklem çözüyormuş gibi işlemleri yapmamız lazım. Mesela x gördüğüm yere iki yazarsam x eşittir iki için ne olacaktır? f bir bölü iki Artı bir bölü iki çarpı f eksi iki, bakın f eksi ikiyi bulmuş olursun. Eşittir iki olacaktır. Daha sonra geldim bir de x gördüğüm yere eksi bir bölü iki yazarsam eğer ne olacaktır ona bakalım. F eksi iki olur. bir bölü x, x yerine eksi bir bölü iki yazarsam artı, hatta şöyle eksi olur burası. Eksi iki çarpı f bir bölü iki oldu bakın. Daha sonra baktığımızda eşittir. Eksi bir bölü iki dedim. Daha sonra iki bilinmeyen denklem çözümü yapıyoruz gibi düşüneceğiz demiştik. Burada f eksi iki soruluyor bize. F bir bölü ikileri yok etmek için üst taraf iki ile çarpıp taraf tarafa toplasak ne olacaktır? bir, iki tane f eksi iki eşittir dedim. iki ile ikiyi çarptım dört. dört eksi bir bölü iki olur bakın. dörtten bir bölü ikiyi çıkardım. yedi bölü iki. F eksi ikiyi yalnız bırakırsam ne olur buradan? F eksi iki eşittir yedi bölü dört olarak bulunmuş olur. Cevap E şıkkı olur. Geldim beşinci soruya. X, fx demiş. X eksi dört bölü iki fonksiyonunun için f'in tersinde x fonksiyonunun f iki x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada bulmamız gereken arkadaşlar ilk öncelik olarak f'in tersinde x'i bulmam lazım. F'in tersinde x'i bulmam için bakın değerini y'ye eşitledim. X yalnız bırakmaya çalışıyorum. İçler dışarı çarpımı yaparsak x dört eşittir iki y. Buradan ne gelir? X eşittir iki y artı dört. Daha sonra baktığımızda x gördüğüm yere f'in tersinde x yazacaktım. Y gördüğüm yere x yazarsam iki x artı dört olur. F'in tersinde x. iki x artı dört olarak bulmuş olduk. iki x artı dört. Daha sonra f iki x'i bulmam için f iki x dedim. Eşittir. X gördüğüm yere iki x yazarsam fx fonksiyonunda iki x eksi dört bölü ikiden x eksi iki gelir bakın. F'in tersinde x fonksiyonunun f iki x türünden eşit demiş. f iki x için düşünürsek bakın arkadaşlar ne olacaktır bakalım. Burada x'i yalnız bırakalım f iki x'teki. Ne olacaktır? X'i yalnız bırakırsam x eşittir f iki x artı iki olur bakın. Daha sonra f'in tersinde x gördüğüm yere artık bunu yazabilirim. Çünkü bir bir türünden eşit bulmam için f'in tersinde x dedim eşittir iki çarpı f iki x artı iki artı dört dedim. Buradan ne olacaktır? Bakın iki ile f iki x çarptım. iki tane f iki x artı iki ile ikiyi çarptım. dört. dört ekledim. sekiz olarak bulundu bakın cevabımız. Geldim altıncı soruya. F fonksiyonu için bize eşitlikleri vermiş. f beşin sekiz olduğuna göre demiş f dokuz değeri kaçtır diyor. Şimdi burada baktığınız arkadaşlar mantık olarak düşünün. F A'lar var ortak olan bakın. Alttaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasam ben ne olacaktır? F A'lar birbirini götürür. F A eksi üç eksi F A eksi beş fonksiyonu bakın neye eşit olacaktır? Eksi dokuz artı on beşten altı olarak bulunur. Daha sonra f beşi biliyorum sekiz olarak, f dokuz değeri kaçtır demiş. Burada bilinenden yola çıkarak bilinmeyeni bulmamız gerekiyor. A yerine ben on yazdığımda neye verecektir bize arkadaşlar? f yedi eksi f beş eşittir altı olacak. f beşin değerini sekiz olarak biliyorum. f beş gördüğüm yere sekiz yazarsam buradan f yedi ne gelecektir? on dört. Şimdi f yediyi on dört olarak belirledik bakın. Daha sonra A gördüğüm yere on iki yazarsam da ne olacaktır? f dokuz eksi f yedi eşittir altı olmak zorunda. f yediyi on dört olarak bulmuştuk. Bakın yerine on dört yazdığımızda ne olacaktır buradan? f dokuz altı artı on dörtten yirmi olarak bulunmuş olur. Geldim yedinci soruya. Bize parçalı fonksiyonu tanımlamış. Fx büyüktür sıfır koşulunu sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. X kümesini yazdım, yani x'in oluşabileceği yerlere bakalım. Şimdi sıfırdan büyük olması gerekiyor arkadaşlar. birden küçük değerler için x artı dört düşünmem lazım. Mesela bak birden küçük sıfır versem pozitif olur. sıfır yazabilirim. Daha sonra baktığımızda eksi bir yazabilirim. Eksi iki yazabilirim. Eksi üç yazabilirim. Eksi dört yazabilirim, yazamam. Çünkü eksi dört yazdığımda bakın sıfır yapıyor. Daha sonra geldim alttaki denkleme. X birden büyük eşit ise sekiz eksi x olarak düşüneceğim. En küçük biri verebilirim. Bakın sekizden biri çıkar. Ne yapar? yedi yapar. Sıkıntı yok. Pozitif bir sayı. bir yazdım. iki yazabilirim. üç yazabilirim. dört yazabilirim. Bakın sekize kadar yazabilirim aslında. sekiz eksi sekiz sıfır yapacak çünkü. Buradan yola çıkarak ne yapacağız? dört, beş, altı, yediyi de yazmam gerekiyor. Baktığımızda toplam kaç tane x değeri var burada? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane x değerini bulmuş olduk. Geldim sekizinci soruya arkadaşlar. Fx fonksiyonu her a ve b tam sayısı için bakın bazı eşitlikleri sağlıyormuş. Bize onu söylemiş. Bu eşitliklere baktığımızda f a virgül iki a olarak değer olarak a'yı alıyormuş. F a virgül b olduğunda ise f a artı üç virgül b eksi iki biçimde tanımlanıyor demiş. Yani bizim burada değerini istediği için arkadaşlar biz burada verilen fonksiyonu bakın ne yapmam lazım? Şuraya indirgemem lazım. Alttaki denklemi kullanarak. F on virgül yirmi. Mesela şu an a'ya iki gibi bir şey değil. Ne yapacağım o zaman? F on artı üçü düşün. on üç. yirmiden iki çıkar on sekiz oldu bakın. Bu şekilde devam edip nereye kadar gelmem lazım benim? F a virgül iki gibi bir değer bulmam lazım. Yani iki azaltarak bakın. Şimdi yirmiden on ikiye, ikiye pardon, kaç azalması gerekiyor? on sekiz azalması lazım. iki azaltıyorduk bir gidişte. Toplam dokuz kere gelirsen o zaman dokuz çarpı ikiden on sekiz azaldı bak. Aynı işlemi solda da düşüneceğim. Burada ne yapıyordu? üç artıyordu her seferinde. dokuz tane arttırdığımız için ne olacaktır? dokuz çarpı üçten yirmi yedi artması gerekiyor. O zaman ben A'yı bulmak için bak ne yapmam lazım? on artı yirmi yedi dersem otuz yedi olarak bulunur A.
Burada hatta yazarsak bakın f otuz yedi virgül iki nedir? Üstteki denklem gibi yaptık, fonksiyon gibi yaptık. otuz yediye eşittir. Cevap burada otuz yedi olarak bulunmuş oldu. Geldim dokuzuncu soruya arkadaşlar. Aşağıdaki şekillerde doğrusal olan y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonları birer kesitleri grafikleri verilmiştir. Şimdi baktığımızda kesitlerine arkadaşlar. Şu fx fonksiyonuna bakın. Y eksenini altta kestiği için sıfır altı noktasına geçmiş. Buradan yola çıkarak f sıfırın ben altı olduğunu söyleyebilirim. Bu elimizde dursun. Geldim sağ kısma. Gx için düşünüyorum. Bakın x eksenini ikide kesmiş. ikiye sıfır noktasına kesmiştir dedim. Yani g iki buradan sıfır olur g iki değeri. Daha sonra bize demişti ki doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiş bakın. Doğrusal fonksiyondaki mantık neydi? Fx eşittir ax artı b formatındaydı. Gx'e de diyelim ki cx artı d olsun. Artı d. Daha sonra baktığımızda hx fonksiyonu demiş. iki tane fx eksi gx fonksiyonuna eşit demiş. Daha sonra bu fonksiyon da sabit fonksiyon demiş. Buradan yola çıkarak bir şeyler bulmaya çalışalım bir denklem. Hx eşittir dedim. Sabit olduğu için sabit bir sayı alacak. Yani x terim bulunmayacak. iki tane fx'in değerini düşünürsen iki ax artı iki b artı eksi demişti pardon. Şöyle eksi cx eksi d yapmam gerekiyor. Şuraya eksiyi getirelim hemen. Eksi cx eksi d. Şimdi bakın sabit olduğu için şuradaki x'lerin katsayısını sıfır yapması lazım. Buradan yola çıkarak iki a eksi c sıfır dedim. C eşittir bakın iki a'yı buluruz. C eşittir iki a'yı bulduk. O zaman C gördüğüm yere iki a yazayım. En azından biraz daha bilinmeyenleri azaltalım. O zaman ne olmuş oldu gençler? Bakın gx eşittir iki ax artı d oldu. Daha sonra verilen ifadelerden b ve d'yi bulmaya çalışalım. Şurada bakın yerine yazdığım f sıfırın altı olduğunu biliyorum. F sıfır eşittir dedim. X yerine sıfır yazarsam sıfır artı b olur bakın. altı eşitse b nedir buradan? altıdır. Bunu yakalamış olduk. Daha sonra baktığımızda g ikiyi yazalım. G iki eşittir dedim. X yerine iki yazarsam dört a artı d sıfıra eşit olacak. Buradan d ne gelir bakın? Eksi dört a olarak bulunur. Bunları da belirledik. En son yine bir toparlayalım fx fonksiyonunu. Şöyle yazalım artık. Fx eşittir ax artı altı oldu bakın. Gx fonksiyonu da iki ax eksi dört a olarak yazdım. Bize diyor ki bakın fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktanın apsisi ile. Şimdi x eksenini kestiği noktanın apsisini sormuş bize arkadaşlar. Burada ne yapmam lazım? Sıfıra eşitlememiz lazım onu apsisi bulmamız için. Ax artı altıyı sıfıra eşitlersem Buradan x değerine gelecektir. Bakın eksi altı bölü a gelecektir. Daha sonra demiş ki gx fonksiyonunda y eksenini kestiği noktanın ordinatı çarpımı kaçtır? Burada baktığımızda da arkadaşlar y eksenini kestiği noktanın ordinatını bulmak istiyorsan x gördüğün yere sıfır yazarsın. X gördüğüm yere sıfır yazarsam ne olacaktır buradan? Y sıfır. sıfır yazdım. Eksi dört a oldu bakın. Bize bu değerlerin çarpımını sormuş. Şöyle baktığımızda buradan yola çıkarak o zaman eksi dört a ile ben eksi altı bölü a'yı çarptığımızda ne olacaktır? A'lar sadeleşti bakın. Eksi dört ile eksi altıyı çarptım. yirmi dört olarak cevap bulunmuş oldu. Güzel bir soru arkadaşlar. Ö S Y M tarzında bir soru diyebiliriz A Y T kısmı için. Geldim onuncu soruya arkadaşlar. F x artı iki çarpı gx'in iki gx eksi altı olduğunu sormuş. Söylemiş. Fx'in üç x artı bir olduğunu vermiş. G bir kaçtır demiş. İlk önce G biri bulmak için x gördüğüm yere bir yazarsam şurada bakın. bir yazdım. Ne olacaktır? F üç çarpı G bir değeri eşittir iki G bir eksi altı oldu. Daha sonra bakın fx, gör, fx fonksiyonunda x gördüğüm yere şurada parantez içindeki yani üç G bir yazarsak ne olur? Ona bakalım. üç G bir yazarsak buradan gelecek değer nedir? üç ile üç G biri çarptım. dokuz G bir. dokuz G bir artı bir eşittir ne oldu? iki G bir eksi altı oldu bakın. iki G biri sol tarafa gönderdim. yedi tane G bir ne olacaktır? Eksi yedi. Buradan bir tane G bir de eksi bir olarak bulunur. Geldik on birinci soruya arkadaşlar. Bu da çıkmış bir soruya benzer bir soru arkadaşlar. Üniversite sınavında dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonu grafikleri verilmiş. sıfır, m sayısı bakın sıfır ile dört arasında. Koşulunu sağlayan bir m gerçel sayısı için demiş. F M küçüktür G M. Şimdi F M'nin G M'den küçük olduğu aralığı düşünmem lazım. Yani F X yani kırmızı fonksiyonun G X fonksiyonun altında kaldığı alana baktığımızda şuraya m dersem buraya da m ile dört arasında şu taradığım yerde düşünmem gerekiyor artık. Burada bakın h m fonksiyonu, h fonksiyonu yani F X'in üstünde olduğu için daha büyük değerler alır. Bir doğrudur o zaman. ikiye geldim. F M'nin H M'den büyük olduğu aralık nedir? sıfır ile m arası bakın taradım. Buradaki grafiği düşüneceğim artık. Buradaki grafikte H M büyüktür G M demiş. H X fonksiyonuna baktığımızda H fonksiyonu G'nin altında kalmış. O zaman yanlıştır burası. Burada G M büyüktür H M olur. Daha sonra geldim. Baktığımızda üçüncü öncüle baktığımızda G M'nin H M'den küçük olduğu aralık. G fonksiyonunun H'ın altında kaldığı aralık. Bakın yine ne olur? Şurada sağ kısımda taradığımız ilk taradığımız yer, yere düşünmem lazım. Burada da G fonksiyonu bakın F X'in üstünde kaldığı için daha büyük değerler alır diyeceğim. Şurada düşün bak. G X şurada değerler almış.
Fx'de daha küçük değerler almış. Yani grafiği yorumlarsan üstünde kalması büyük değerler aldığını gösterir aslında. Buradan bir üç doğru cevap olmuş oldu. Geldik on ikinci soruya arkadaşlar. Buna göre demiş eşitliğini sağlayan birbirinden farklı A değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş bize. Burada düşünmemiz gereken ne olacak bakalım. Burada baktığımızda arkadaşlar bize y eşittir f x artı bir fonksiyonu verilmiş. Bakın dikkat edelim, x artı bir fonksiyonu verilmiş. Şimdi f eksi ikiyi bulman için x yerine ne yazman lazım? Eksi bir. Eksi birde hangi değeri almıştır? Eksi ikiyi bulmamız için pardon eksi üç yazmamız lazım. Bakın x yerine eksi üç yazdığımda iki değerini alır. Şuradan iki olduğunu söyleyebilirim. Eksi üç çünkü bizi ikiye götürmüş. F üçü bulmam için x yerine iki yazmam lazım. ikide de bakın hangi değeri almış? Grafik eksi üç değerini almış. Buradan yola çıkarak o zaman üç ile ikiyi çarptım altı. üç, iki ile eksi üç çarptım eksi altı. Toplamı sıfır olduğu için f parantezinde f a'nın sıfır olduğu durumu düşünmemiz gerekiyor. Burada yazdığımızda oldu. F parantezinde f a eşittir sıfır. Şimdi baktığımız arkadaşlar burada f a'nın alabileceği değerleri düşünelim. Burada fonksiyonu sıfır yapan değerler nedir? Eksi beş, eksi bir ve beştir. Bakın x ekseni kestiği noktaları düşünün. Şimdi burada eksi beş yapabilmem için bakın x yerine kaç yazmamız lazım? Baktığımızda ya da eksi beş koyduğumuzda x yerine ne olacaktır? Eksi dört olacaktır değer olarak. Daha sonra eksi bir koyduğumda bakın sıfır olur. beş koyduğumda da altı olur. Şimdi f a'nın f a eşittir. Bu değerlerini almasını istiyorum. Bu değerlerin aldığı aralıkları düşünmem lazım artık, noktaları. Şimdi eksi dört olur mu onu düşünelim ilk önce. Eksi dört burada bakın. Zaten değer kümesine baktığımızda altı ile eksi üç arasında eksi dört değeri yok. Bunu düşünmeyelim o zaman. Daha sonra f a eşittir sıfır olmalı dedim. Şurada gösterelim. Onu da f a eşittir sıfır. Bunu sıfır yapan değerlerde bakın neler gelecektir. A yerine neler yazabiliriz? sıfır yapan değerlerde eksi beş vardı bakın. X yerine eksi beş yazarsan o zaman ne olacaktır? Eksi dört olur. Daha sonra baktığımda eksi bir yazdım. Ne oldu? sıfır oldu. beş yazdığımızda ne olur? Baktığımızda beş yazdım. altı oldu. A değerlerini bulmuş olduk şurada. F A eşittir altı için düşünürsem F A eşittir altı için. F yedi bak bizi altıya götürmüş. X yerine yedi yazdığımızda ne olacaktır? sekiz olarak bulunur. Buradan A değeri de sekiz olarak bulunur. Şimdi bu değerleri toplarsak eğer ne olacaktır? sekiz artı eksi dört artı sıfır artı altı on olarak bulunmuş olur cevap. Bu da yine güzel bir soru arkadaşlar bakın. Burada dikkat etmemiz gereken nokta neresiydi? Y eşittir f x artı bir fonksiyonu verilmişti bize. Dikkat etmemiz gereken bu noktaydı. Bu şekilde test sekizde bitirmiş olduk.